Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün misafir arkadaşımla birlikteyim. Dostluk maçı yapacağız. Bu arkadaşıma ait bir haritadır. Fikri tamamen ona ait, tescillidir. Saklambaç haritası olarak geçiyor. Şimdi birlikte işte karşı takımlarda olacağız. Arkadaşlar, haritada şöyle bir kuralımız olacak. 30 saniye içerisinde birbirimizi derken şöyle. Bir arkadaşımız saklanacak. Diğer arkadaş onu 30 saniye içinde arayacak. Eğer süre dolarsa bu sefer saklanma sırası tam tersine geçiyor. Bu sefer ben saklanıyorum mesela. Arkadaşım beni aramaya başlıyor. Bu şekilde alan daralana kadar zaten zaman bu şekilde gidecek. Zaten alan daraldığı zaman birbirimizi bulma olasılığımız daha fazla artıyor. Bu şekilde bir harita diyelim. Ve başlayalım arkadaşlar. Bu arada ilk arayan kişi ben olacağım. Benim arkadaş da saklanacak. Başlıyoruz. Evet. Bakalım nerede saklanmış olabilir? Şöyle bir gezelim. Ama benim tahminim doğduğu yerde saklanabilme ihtimali var diye düşünüyorum. Bu arada saniyeyi tutuyorum ben aklımda. Oo, aman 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 diyeyim, aman diyeyim, aman diyeyim, aman diyeyim, aman diyeyim. Bizim arkadaş. Of, bizim arkadaş tam böyle zaman bitiyordu. Göründü verdi. Evet, güzel. Evet, şimdi yine aynı şekilde arkadaşlar. Ben arayacağım. Bizim arkadaş saklanacak. Devam ediyoruz. Hadi bakalım. Evet. Şimdi başta kendi doğduğu yerde saklanmıştı. Acaba yine öyle yapar mı yoksa aşağı kesimleri mi tercih eder? Orayı bilemem. Artık göreceğiz. Bakalım. Değişik bir strateji mi kullanacak yoksa aynı strateji mi kalacak? Artık onu anlayacağız.
Evet. Acaba nerede? Bakıyorum arkadaşlar. Acaba bizim misafir nerede? Şaka maka bulamıyoruz. Demek oh. Evet, tam dedim ama yine aynı stratejiyi seçmiş. <laughs> Doğduğu yerde saklanmayı tercih etmiş. Evet, güzel. Son bir oyun daha atalım arkadaşlar. Yine aynı şekilde arayan kişi ben alıyorum. Aslında eğer şey bana geçseydi, kazanan o olsaydı otomatik saklanan ben olacaktım ama maalesef diyeyim onun adına. Kazanan ben olduğum için yine arayan kişi ben oluyorum. O yüzden şimdi bakalım. Bizim misafir aynı stratejiyi yine mi kullanacak? Yoksa değişiklik mi yapacak? Bunu göreceğiz. Evet. Evet, arıyoruz. Ama hep de kıl payı buluyorum yani. O da birazcık şey oluyor. Kötü oluyor yani. Evet. Acaba nerede? Birazcık detaya iniyorum herhalde. Evet, ben aslında biraz benim de suçum var. Ben de çok detaya iniyorum herhalde. O yüzden kendisinden özür dileyerek böyle bir sona varıyoruz. Evet arkadaşlar, bu da böyle bir haritaydı. Ama şunu da eklemeliyim. Gerçekten harita çok özgün bir fikir. Yani bu gerçekten güzel bir harita. Önceden tasarlanmamış bir harita. O yüzden misafirimize bu haritayı bizimle oynadığı için çok teşekkür ediyoruz. Tekrardan. Ve bu şekilde bugünü noktalıyoruz arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.